Değerli izleyiciler, sırada Eğitimciler Birliği tarafından oluşturulan bir sendika var. Eğitimci ve şair Mehmet Akif İnan ve arkadaşları tarafından bin dokuz yüz seksen iki yılında temelleri atılan vakıf şu anda Türkiye'nin dört bir yanında varlığını sürdürüyor. üç bine yakın üyesi bulunan vakfın asıl amacı ise en iyi şekilde kamu çalışanlarının haklarını koruyarak geliştirmek. Sevgili izleyiciler, şimdi de Eğitim Bir Sen'deyiz. Yanımızda sendika başkanı Sayın Mehmet Sezer Beyefendi var. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Sağ olun.
Adana'mıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Peki başkanım, e, sendika ne gibi faaliyetler yürütüyor?
Şimdi Türkiye genelinde seksen bir vilayette olduğu gibi bazı illerimizde birkaç tane şubemiz var. Örneğin İstanbul, Ankara gibi şubelerimiz. Ayrıca bizim örgütlenmemizde bir de üniversiteleri eğitim alanı olması nedeniyle ve oralarda da üye sayısına göre dört yüz ve yukarı üye sayısı olan üniversitelerimizde de ayrıca şubemiz var. Şu an Türkiye genelinde yaklaşık yüz yirmi artı eksi bir şubemiz var.
İzleyicilerimize söylemek istediğiniz son olarak bir şey var mıdır?
Her şey gönüllerine göre olsun. Tabii e, hayal etsinler her şeyden önce ve bu hayallerinin peşinde uğraşsınlar, çalışsınlar, mücadele etsinler. Güzellikleri düşünsünler, olumsuzlukları düşünmesinler ve geleceğe iyi bir şekilde baksınlar. Umutsuz olmasınlar, umutlarını hiçbir zaman kaybetmesinler.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz tekrar başkanım. Sevgili izleyiciler, başkanımla olan sohbetin burada sonuna geldik. Ancak programımız kaldığı yerden devam ediyor.